Merhabalar. Bugün köydeki herkesi trollüyoruz. Daha çok onları kandırıyoruz diyebiliriz. Herkesi sıra sıra minicik anlatacağım. Koko'yu sahte nitroksinle kandıracağız. Nitroksin içtiğinde gerçekten ikna olacak. Bora'yı sahte bir Catalina ile benle kandıracağız. Ondan sonra izleyeceksiniz zaten. Ama bundan önce lütfen kanalıma abone olun ve videoya like atın ve beğenin. İkisi de aynı şey. Ee, Buğra'yı böyle kısacık göstereceğim. Buğra'da çok fena bir şey yapacağız. Bence kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Zoka abiyi koymadım bile çünkü onunki daha kötü. Evet, Koko ile başlıyoruz o zaman. Hazır mısınız? Şimdi burada şöyle bir şey hazırlamıştım. Sahte nitroksin bottle. Yani sahte bir nitroksin şişesi bu. Koko'yu inandırabilmemiz için nereye saklamıştım ya? Heh, burada, tamam. Şimdi bunun ismini değiştireceğiz. Burayı sahte kısmını siliyoruz ve sadece nitroksin bottle'ımız kalıyor. Evet, şu an gerçekten bir nitroksinmiş gibi gözüküyor. Koko'yu kandırmaya gidiyoruz o zaman. Bastım. Şimdi benim Koko'yu bulmam lazım ama kim bilir nereden bulacağım diyordum ki buldum, gördüm orada. Ne yapıyor orada o? Dur elimden şunu bırakayım da beni görürse falan. Ama bu tarafa geliyor. <clears throat> No- normal zaten ben köyümdeyim şu an, bir şey yok. Ee, kimle konuşalım? Niye üzgünsün ya? Koko. Koko bir şey mi oldu? Ne oldu?
Catalina ya. Kevin'a çok sinir oluyorum ben. Atalım onu köyden. Burada yaşamayı hak etmiyor. Çok fena döveceğim onu.
Ha, e, ben Kevin'la konuşabilirim ama aslında senin konuşman daha iyi değil mi? Ee, onu dövmek mi istiyorsun gerçekten?
Evet, ondan daha iyi dövüşürüm hem ben.
Tamam, o zaman ben sana yardımcı olabilirim.
Nitroksin mi o? Bana verir misin Catalina? Çok ihtiyacım var, çok. İçebilir miyim?
Evet. Evet, hatta al iç direkt git istiyorsan yani, ben de yanına gelirim ama tabii. Seni yalnız bırakmam yani asla. Al.
Çok heyecanlandım. İçiyorum bak Catalina.
İç tabii, iç tabii Koko, izin veriyorum yani ama bak sakın kendine bakmayacaksın, tamam mı? Yani sakın F beş R her neyse senin tuşun, sakın basmıyorsun, tamam mı?
Kendimi çok daha güçlü hissediyorum Catalina. Gidiyorum. Kevin'in içinden geçeceğim. Mahvedeceğim onu.
Ee, çok da gaza gelmesen mi Koko acaba yani, abartma tamam mı? Şu an çok güçlüsün zaten ama...
Lan Kevin! Dışarı çık. Artık bu köyde yerin yok. Koko'yla uğraşılmaz işte, öğrendin mi?
Dursana Koko ya, ya susar.
Seni çok fena döveceğim, haberin olsun.
Abi de kız, kızgın, çok kızgın Koko, Koko geri çekil Koko.
Senden bin kat daha güçlüyüm. Gözlerime bak, gözlerime.
Koko tamam.
Gel dışarı gel.
Koko, Koko o kadar güçlü değilsin tamam mı? Bak gerçekten nitroksin değildi o, tamam mı? Bak kendine gel.
Ama ama gözleri beyaz değil Catalina. Ne içirdin bana? Beni kandırdın mı sen?
Ya iki dakika şaka yapayım dedim. Koko sadece, ben ne bileyim Kevin'a sataşacağını, o, o da gitti.
Konuşma benimle. Küstüm seninle. Hi.
Ya tamam bir şey olmaz, özür dilerim. Ya of. Sadece üç saniye bir şey yaptım. Bora hep yapıyor. Ben yapınca niye problem oluyor bu? Neyse, sıradaki kişi kim bakalım. Kimdi sıradaki kişi? Hadi bakalım. Bastım. Sahte Catalina. Bak şimdi yapacağın şey çok basit, tamam mı? Gidiyorsun kapıyı çalıyorsun. Bora'ya diyorsun ki beni Yüce Usta konseye çağırdı. Ben geri dönmek zorundayım, tamam mı? Hadi bakalım. Kimdir, nasıl cevap verecek çok merak ediyorum. Hadi bakalım yavaş yavaş git git git. Ay görmesin beni, görmesin.
Açtı kapıyı. Açtı vallahi açtı. Acaba şu an konuşuyor mu yapay Catalina ya? Sahte Catalina'yı duymuyorum ki, ne oluyor?
Karımı tanımıyor muyum ben? Sahte bir şeyi gördüğüm gibi anlarım. Beni kimse kandıramaz.
Anlamış. Ah, sesler de geldi. Nasıl, nasıl anlayabilir ya? Nasıl anlayabilir acaba, burayı falan mı gördü? Burayı gördüğü için mi? Ya bir kere de bir kere de doğru düzgün buraya bir şaka yapayım ya. Neyse, onu yapamadık. Geçtik o zaman. Of, kimdeyiz şu an? Buğra'dayız. Hadi bakalım. Buğra'nın aslında yapacağımız şey şöyle. Ben hemen şunları alayım ve size göstereyim. Bunu böyle koyduk. Şunu da araya böyle koysam tamam, bakın. Arada çok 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 minik bir yer kalıyor. Görüyorsunuz, buradan Buğra yürüyecek. Ben bu bağlantıları yaptıktan sonra tabii ki. Ve incecik kalacak. Gerçekten incecik kalacak. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Evet, makinemiz hazır şu anda. Buğra bu aradan yürüdüğü anda ve geçtiğinde incecik kalacak. Ama bakın düşündüğünüz...
Ne bu Catalina? Seni izliyorum yarım saattir ama hiçbir şey anlamadım.
Ee, şey Buğra ya, bak şimdi bu e, ne makinesi biliyor musun? Ee, hani sen böyle pilatese falan gitmek istiyordun ya.
Pilates makinesi mi bu?
İncelmek için evet, bak gir gir dene onu, dene dene dene. <laughs> Nasıl Buğra, daha iyi oldun? <laughs>
Aa, ne oldu bana? Ne oluyor Catalina?
Şey biraz düşündüğümden farklı oldu Buğra. Yani daha diğer tarafı doğru olması gerekiyordu ama böyle bir, bir, bir şey oldu, garip oldun.
Kimse görmesin beni, kimse görmesin. Pizzalarım nerede? Pizza!
Ye ye, belki pizza etkili olur belki. <laughs> Belki. Minicik kaldı. Ben bu kadar olacağını düşünmemiştim ama düzgün yürüyemiyorum gülmekten. <laughs> Neyse, o zaten kendine gelecek yani yarım saate bir saate falan. Çok uzun etkili bir şey değil. Şu makineyi de kaldırayım aslında ben. Evet yani kaldırayım ki başka kimse denemesin. <laughs> Evet, sıradaki ismimiz şu an Zok abi. Elime ona yapacağımız şeyin malzemelerini aldım. Bakalım doğru tahmin edebilecek misiniz? Şimdi ben onu inşa etmeye başlayacağım. Ve ondan sonra Zok abiyi kandıracağız. Hadi bakalım. Bakın şimdi. Doğru tahmin edebildiniz mi edemediniz mi? Hemen yorumlara yazın, tamam mı? Bu bir dilek kuyusu. Daha doğrusu Zok abi bunun bir dilek kuyusu olduğunu zannedecek. Şimdi hemen buraya şöyle bir şey yazacağım. Dilek dile gerçekleşsin. Aa, ünlem koyalım bolca. Çok da yazamadım tam olarak ama anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Şimdi Zok abiyi gidip çağıracağım. Evde mi acaba, dışarıda tarlada mı? Bence evde olabilir. Bir şansımızı deneyelim bakalım. Zok abi evde miydin? Zok abi bak giriyorum. Geldim. Sana bir şey söylemem lazım Zok abi. Heh.
Ne oldu Catalina, söyle.
Bak arkada bir şey gördüm Zok abi. Gelmen lazım acil. Göstermem lazım sana. Yani anlatamam çünkü. Baksana burada bir kuyu yapmış biri, yani anlayamadım. Daha önce var mıydı bu, görmüş müydün?
Dilek dile gerçekleşsin. Ne saçma bir şey bu ya. Kim koymuş bunu buraya? Görmedim ben bunu daha önce.
E deneyelim mi abi? Yani inanır mısın böyle şeylere?
Yok Catalina, ne inanması? Ama bir deneyeyim yani.
At at, belki olur yani, niye olmasın ki, sen at. Ee, ben de diğer tarafa gidiyorum, tamam mı? Bir hastanede işim var da. Hadi görüşürüz. Şimdi size ne yaptığımı anlatacağım çünkü tam olarak anlatmadım. Bakın buradan bir aşağıya iniş var. Sizce burası nereye bağlı? Tam olarak nereye bağlı? Tabii ki de kuyunun altına bağlı. Bakalım. Ha, zümrüt atmış. Vallahi bir tane zümrüt atmış yukarıdan. Acaba ne diledi? Şimdi asıl kandırma kısmına geldim. Yani en değerli eşyasını atmasını isteyeceğim. Bakalım Zok abinin en değerli eşyası neymiş? Zok abi bir şey söyleyeceğim sana. Attın mı bir şey abi, ne yaptın?
Zümrüt attım da hiçbir şey olmadı. Buna çalışmadı.
Ha, işe yaramadım ama belki en değerli şeyini atman gerekiyordur ha?
Doğru dedin. Denesek mi tekrar acaba?
Dur dur abi, ben bir, ben de bir deneyeyim. Hemen olmuyor olabilir yani sonuçta. Ben de kurabiyemi atacağım bak, çok önemli bir şey bu. İçimden dileyeceğim ama, tamam mı? İçimden diliyorum şu anda. Hmm, diledim abi, hadi sıra sende.
Bakma ne attığıma sakın. Arkanı dön.
Tamam abi, ben gittim, görmem zaten, hiç merak etme. Asla görmem zaten. Bakalım ne atmış acaba, ne ya? Çok merak ediyorum, acaba ne gerçekten? Ay attım mı abi, attım mı? Attım mı? Yok atmamış daha, tamam. Ee, ne atacak ki acaba, çok merak ediyorum. Gerçek İngiliz anahtarı mı? Abi sen dalga mı geçiyorsun ya? İngiliz anahtarı bir insanın en değer verdiği eşyası olabilir mi ya? Ya böyle şey mi olur ya? Zok abi, Zok abi gelir misin buraya acaba? İngiliz, İngiliz anahtarı ne demek ya? Yani abi bu kadar vizyonsuz olun.
Çok ayıp Catalina. Senden beklemezdim.
Özür dilerim, tamam. Ya herkes de bir alıngan bugün ya. Niye herkes bu kadar alıngan? Her neyse ya. Of. Arkamdaki herkesi gerçekten kandırdığımızı düşünüyorum. Yani tam olarak başarılı olamasak da bence fena değildi. Bu videonun devamını istiyorsanız eğer yorum yapmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve yorumlarda da şunu da belirtin. Bundan sonraki trollerde ne yapalım, kime yapalım, tamam mı? Her şeyi yazın lütfen. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağda ve solda çıkan videoları da izlerseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz.